E, merhaba arkadaşlar, ben Rümeysa. Bugün sizlerle partograf formu dolduracağız. E, hastamız otuz dokuz hafta ile Gamze Hanım dört saat önce kontraksiyonların başlaması sebebiyle iki santim açıklıkla hastanemize başvurmuştur. İlk olarak e, partografı doldurmaya başladığımızda gebenin aktif fazla olmasını e, bekliyoruz. dört ve on santim açıklığındayken partograf dolduruyoruz. Gebemiz saat e, on ikide ilk önce servikal açıklıkla tabii ki de partografa başlayacağız. E, saat çift sıfırda dört santim açıklığa ulaşmıştır. Servikal açıklığı çarpı işaretiyle göstermekteyiz. E, saat ikide, saat ikiye geldiğinde açıklığı altı santime ulaşmıştır. Saat dörde geldiğinde açıklığı sekiz santime, saat beşe geldiğinde ise servikal açıklığı e, on santime ulaşmıştır. Çarpılarımızı koyduktan sonra birleştiriyoruz. Sonrasında fetal kalp hızına geçiyoruz. Saat e, on ikide e, fetal kalp hızı yüz elli iken saat ikide e, yüz kırk beşti. Saat dörtte ise yine yüz elli. Saat beşte ise e, yüz kırk beş yine. Fetal kalp hızını da nokta işaretiyle dolduruyoruz. Noktaları koyduktan sonra noktalarımızı birleştiriyoruz. Amniyon sıvısını saat e, çift sıfırdayken e, daha e, sağlam olduğu için S harfiyle, saat ikide ise e, membranların açılması ile e, amniyon sıvısının berrak gelmesinden dolayı B harfi yapıyoruz. Eğer amniyon sıvısı makon, e, mekonyumlu olsaydı M harfi dolduracaktık ama bizim hastamızın berrak. Saat beşe kadar da berrak sıvı gelmeye devam etmiştir. Baş seviyesine geldiğimizde e, baş seviyesini içi boş daire ile gösteriyoruz. Çift sıfırdayken baş seviyesi eksi ikideydi. E, saat ikideyken de eksi bire, saat dörde, dörtteyken e, ikiye, saat beşteyken de hayır, saat dörtteyken bire, saat beşteyken de ikide olmuştur. Bunları yine birleştiriyoruz. Kontraksiyon sürelerini şu şekilde göstereyim. Ee, eğer kontraksiyon e, süresi yirmi saniyenin altında ise içi noktalarla dolduruyoruz kutucuğumuzun. yirmi ve kırk saniye aralığında ise çizgilerle, e, kırk saniyeden fazlaysa içini tamamen dolduruyoruz. Bizim hastamız saat e, çift sıfırda kontraksiyonları on sekizdi. üç kontraksiyon halinde on sekiz saniyelerle geldi. üç kutucuğu noktalı bir şekilde dolduruyoruz. Saat ikiye kadar da bu şekildeydi. ikiden sonra ise kontraksiyonları yirmi sekize çıktı. yirmi sekiz olduğu için çizgiler halinde dolduruyoruz. Yine üç kontraksiyon geldi. Saat dörtten beşe kadar da e, kontraksiyonları kırk sekiz oldu. dört kontraksiyon şeklinde geldi. Bu yüzden dört kutucuğumuzu komple dolduruyoruz. Sonra e, erken membran rüptürünün açıldığı saat, yani saat ikiyi buraya dolduruyoruz. Başvuru saatini, hastamızın adı, soyadı, yatış tarihi, e, gravida, gebelikleri iki idi. Bir gebeliği düşük olduğu için hastamızın e, paritesi, yani yaşayan bir çocuğu yok. En altta da izlem yapanın adı, soyadı, e, Başlama saati, eğer izlemi devrediyorsak e, devrettiğimiz has, e, hemşirenin adı soyadı ve başlama saatini belirtiyoruz.